Merhaba sevgili balıklar. Venüs sekiz Kasım'a kadar Başak Burcu'nda ve yedinci evinizde ilerleyecek. Bu dönemde ikili ilişkiler ve işbirlikleri alanında şanslar karşınıza çıkabilir. Nişan, evlilik, iş ortaklığı gibi konular gündeme gelebilir. Eş ve partnerinizden fayda görebilirsiniz. İlişkiniz daha keyifli hale gelebilir. Bugün sekiz Ekim iki bin on beş Perşembe, Jüpiter günündeyiz. Aslan Burcu'nda ilerleyen Ay, sosyal ve sanatsal enerjileri güçlendiriyor. Özgüvenli ve cesur eylemlerle dış dünyada dikkat çekmek isteyebiliriz. Eğlence, sanat, organizasyonlar ve çocuklarla ilgili konular ön plana çıkabilir. Ay yirmi otuzda Venüs'le kavuşacak ve ardından boşluğa girecek. Ay kısa bir süre sonra yirmi iki elli birde Başak Burcu'na geçecek. Bugün Venüs, Aslan Burcu'ndan ayrılıp Başak Burcu'na geçecek. Venüs sekiz Kasım'a kadar Başak Burcu'nda kalacak. Bu süre içerisinde ilişkilere duygular ve tutkularla değil, ciddi ve eleştirel yaklaşabiliriz. İş, hizmet, çalışma ve maddi konularda fırsatlar karşımıza çıkabilir.
Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz